Gidiyorum ben.
Yarına kadar orada bir yuvam var. Eğer gelmezsen ben de bir daha dönüp bakmam.
Ya ben sizin bu halinize kızımı verdim, kızımı.
Biz sizin aileye layık değiliz değil mi? Onu söylüyorum.
Asuman, Asuman, Asuman.
Yeni bölümde Behçet ve Fidan'ın mutluluğu sonunda taçlanacak. Adile Hanım'ın Behçet'i kabul etmesiyle Behçet büyük bir cesaretle abisini de yanına alıp Fidan'ı istemeye gidecek. Bu gelişme Gedelli'de büyük yankı uyandıracak. Ancak bu sadece bir başlangıç. Behçet'in Fidan'a kavuşmak için gösterdiği çaba herkesi şaşırtacak. Fidan'a olan sevgisi için her şeyi göze alan Behçet büyük bir değişimden geçiyor. Nişan hazırlıkları Gedelli'de büyük bir heyecan yaratırken kasaba halkı bu mutlu ana tanıklık etmeye hazırlanıyor. Fidan ve Behçet'in mutluluğu izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Behçet'in bu süreçte sadece aşk hayatı değil, işiyle ilgili de büyük gelişmeler yaşanacak. Hüseyin'in işini üstlenmesi kasabada büyük bir etki yaratacak. Ağıtçılık yapmaya başlaması Adile Hanım'ı bir kez daha kendisine hayran bırakacak. Sefer'in içeriden çıkmasıyla birlikte Gedelli'de başka bir düğün havası daha esecek. Gözler şimdi Filiz ve Erkan'a çevrildi. Filiz ve Erkan cephesinden beklenen müjdeli haber sonunda gelecek ve çiftimiz evlenecek. Ancak tüm bu mutluluk dolu gelişmelerin yanında bizleri derinden üzecek bir haber de var. Ağır yüklerin adamı Ağıtçı Hüseyin'den gelecek olan haber Gedelli halkını derinden sarsacak. Peki sizce Hüseyin'in üzücü haberi ne olabilir? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Analizimiz bu kadardı. Yeni analizlerde buluşuncaya kadar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Çünkü destekleriniz bizim için çok değerli.